Herkese merhaba arkadaşlar. Kerbal Space Program Hard Mod serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. En son Pilot Saver'ı kullanıyorduk hatırlarsanız. Buradaki pilotları artık buradan kurtarmanın vakti geldi. O yüzden şöyle bir warplayacağım. Heh, bir dakika. Öncelikle e, YouTube'da bir arkadaşımız var. Onur diye ismi galiba. Bir dakika. Onur, gerçi önemli değil. Autostrut'ı nasıl yapacağını soruyor. Şimdi normalde muhtemelen şöyle sağ tıkladığında bu autostrut'ı göremiyor. Bunun sebebi şu. E S C'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Settings'e geliyorsunuz. Bakın buradan aşağı doğru indiğinizde bu değil. Bakın Advanced Tweakables diyor. Advanced Tweakables'ı kapatırsanız, yani bu şekilde oyun bu şekilde gelir size. Bu şekilde yaparsanız bakın aim kamera bile yok. Ama yine Settings'e gelip oraya gelip Advanced Tweakables'ı açarsanız, Apply, Accept derseniz tekrardan ortaya çıkar. Bunu da böylece çözmüş olalım. Şimdi bizim buraya inmemiz gerekiyor. Hedef olarak seçtim. Önce bir orbit'te şöyle yapalım. Ateşleyelim. Hop. Şimdi bunu aşağı indirmek için ne yapıyorduk? Anti normalde bir ateşleme yapacağız. Bakın. Şimdi buraya iniş yapacağız. Bu kadar basit. Evet, warp diyorum. Bakın şuradan da şunu takip edebiliriz. Ama transfer ratio'muz çok yüksek olduğu için çok sıkıntı olmayacaktır. Bakın yüz on beş metre bölü saniyelik delta V bize yetecek. Şimdi gördüğünüz gibi şurada hedefin marker'ı var. Şöyle geleyim. Şu mor olan hedefin marker'ı. Biz onu üzerine inmek istediğimiz için bu retrograde'i onun üzerine denk getirmemiz gerekiyor. Hızlandıralım. Bunda bir de ayak, iniş ayakları yoktu, landing gear'lar. Onu da bir şekilde halledeceğiz. Minmus'un üzerinde jetpack kullanmakta çekinmeyin bu arada. Hop. İnmeye devam edelim. Şöyle ilerleyelim biraz.
Bakın marker da oraya doğru gidiyor zaten. Şöyle yapacağım. Yükselmeye mi başladık? Hayır, tamam, sıkıntı yok. Yani ne kadar yakınına inersek pilotlarımızı o kadar rahat kurtaracağız. Yoksa jetpack de hallediyor işi. Biraz daha hızlandırayım. Evet, artık şöyle yapayım. Ama şu yanal hızı biraz daha sıfırlamak istiyorum. Radial auto getiriyorum çünkü hızımız sıfır nokta sıfır bir bile olsa bizim retrograde'imiz yukarı doğru oluyor ve araç takla atıyor. Bunu tecrübe edenler olmuştur. Şöyle kısayım, çok güçlü çünkü motor. Hop. İndik. Şimdi bundan hiç, e, Valentina'yı çıkartmadan buraya geleceğim. Ve daha sonra buradan pilotları, pilotları nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Transfer crew diyeceğiz. Transfer diyeceğiz. Buraya tıklayacağız. Transfer crew E V A. Boşluğa basarak kurtaracağım. <laughs> Jetpack'i açmak gerekiyor tabii. E V A yokmuş. Bir yeryüzü örneği almaya çalışacağım. Kalk oğlum ayağa işte. Allah Allah. Sen oğlan mısın? Erkek mi? Dişi misin? Nesin? Dişi. Kalk kız. Beanie Kerman. Ee, take surface sample diyelim. Evet bakın. Güzel bir bilim aldık yerden. Zıpla. Nerede bunun girişi? Tam tersten dolanmışız. Hop. Bu arada Ay'a da bayrak dikmemiz gerekiyormuş. O görevi unuttuk. Yakaladım. Board yapmaya çalışıyorum. Evet. Daha sonra buradan geleceğim. Job altıda araca alacağım. E V A'ye bastım yine. Boşluk R. Boşluk R. Uç. Evet, artık kapının burada olduğunu biliyoruz. Hop.
Yakala. Board. Evet, şimdi buradan kurtulduk. Burada bir crew report alalım. Güzel. Şimdi birkaç yere iniş yapacağız. Mesela şu dağın zirvesine çıkalım. Şöyle. Ateşle. Şöyle dağın zirvesine doğru çıksın. Minmus'ta bu tarz hareketler çok rahat yapılıyor. Marker'ı göremiyorum şu an. Problem o. Ama şöyle gideceğim. Yanal hızımızı sıfırlayacağım. Ve buranın zirvesine inmeye çalışacağım şimdi. Buradan target'ı artık kapatalım. Evet, şimdi şöyle yapalım. Çok yükselmişiz. Hala yükselmeye devam ediyoruz. Şöyle yaparsak muhtemelen, evet, yatay hızımızı sıfırlayacağım şimdi. Şu noktaya gelince sıfırlanıyor biliyorsunuz. Şimdi aşağı ineceğiz. Burası Midlands'miş. seksen dokuz metre bölü saniye yetecek. Bakın beş saniyelik ateşleme yetiyor. Şimdi buraya ineceğiz ve aracın yatmamasını umacağız. Burası daha yüksek. Büyük ihtimal orası Highlands. Hızlan.
Radial out. A, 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 a. Hop. Geçmiş olsun. <laughs> Geçmiş olsun. Radial out diyeceğime radial in yapınca benim kameralara yansıyan görüntüm. Space Center'a dönelim. Kimleri kaybettik? Valentina gitti. Jobalt gitti. Beanie gitti. Pilotsuz kaldık şu an. Hiç pilotumuz yok mu şu an ya? Olaya bak. Twin Kerman var. Evet. <laughs> Neyse, neyse. Bakın bu ayın yörüngesinde birisi varmış, bir arkadaş varmış. Bunu kurtarabiliriz. Oraya gitmişken bunu yapabiliriz, bunu yapabiliriz. Bunu yapacaktık, patladık. Olaya bak ya. Neyse, hadi bakalım. Ne kadar olmuş? dört dakika olmuş. Kötü oldu, kötü oldu. Ya da şey mi yapsak ya? Eve'e gitmemiz yok mu arkadaşlar? Eve'e gidecek aracı tasarlayalım mı? Crew Capacity üç. Evet, ben Eve'e gideceğim. Evet, Eve'e gitmeye karar verdim şu an. Gerçekten artık yıldım yani. Bu ne? Onu da açtım. Ne olduğunu bilmiyorum. Ay. Neyse, sakiniz. Sakiniz. Sıkıntı yok. Reputasyonumuz biraz düşmüştür. Ne işe yaradığını bilmesem de. Önemli gibi. Şimdi buraya bilim. Science Junior. Daha sonra Mystery Goo. Daha sonra termometre. Barometre. Bunlardan birer tane koydum. Burada bir tane pilot, bir tane, tamam böyle olsun. Süper. Böyle olsun. Şimdi biz Delta V map'i açalım. Delta V map. Şuradan açacağım. Arkadan açıyorum şu an. Fotoğrafını atarım büyük ihtimalle. Şimdi I V bin üç yüz otuzda gidiyoruz. <clears throat> bin üç yüz otuz. Bizim bayağı bir Delta V'ye ihtiyacımız var. Şöyle yaparsam, böyle yaparsam kaç oluyor? bin beş yüz mü? Çok az. Peki şöyle yaparsak iki bin yetmiş. Hmm. O ka-, te-, teknolojimiz o kadar iyi değil. Tamam, bununla anladım. Bununla şeye gideceğiz. Minmus'a gideceğiz. Ondan sonra bilim puanı toplayacağız. Artık bilimlerimizi açalım. Biraz daha nükleer motorları falan geçmemiz gerekiyor artık anladığım kadarıyla. Bunu retract diyeyim. Evet, bu şekilde. Peki bizde merdiven falan var mı? Var. Ama açık değil. Hani buradan ulaşamazsa diye merdiven ekleyeceğim. Şöyle. Buradan çıkınca buradan aşağı iner, geri tırmanır falan filan. <coughs> Pardon. Daha sonra buraya bir sekizlik decoupler. Garip bir görüntü. Ama şöyle yaparız. Zaten aşinasınız buna. Şöyle yaparız. Ee, shroud kapatırız. Daha sonra buradan strut alırız. Şöyle beşli simetri, altılı simetride şöyle takarız. Daha sonra bundan takarız. Bundan takarız. Şuraya bir reaction ekleyeyim. Bakın böyle bağladığınızda autostrut'a ihtiyacınız yok. Tamam. Ee, bu bölüm bitti arkadaşlar. Bir hüsran yaşadık ama hallederiz. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.